Merhaba, ben Konya Şehir Hastanesi Genel Cerrahi Eğitim Kliniği Meme Ünitesi sorumlusu olarak görev yapmaktayım. İsmim Profesör Doktor Mehmet Ali ERYILMAZ. Her yıl olduğu gibi bu yılda 1 Ekim 31 Ekim tarihleri arasında Meme Kanseri Farkındalık Ayı etkinlikleri kutlanmaktadır. Hastanemizde biz de bu farkındalığı arttırma gayretindeyiz. Meme kanseri kadınlarda en fazla görülen kanser türüdür. En fazla ölüme yol açan kanser türüdür. Meme kanserinin kadınlarda görülme risk faktörleri vardır. Risk faktörlerinin bir kısmı bizim tarafımızdan değiştirilebileceği gibi bir kısmı bizim tarafımızdan değiştirilemeyen faktörlerdir. Bizim tarafımızdan değiştirilebilen risk faktörleri sigara içmek, obezite, sedanter yaşam tarzı, alkol kullanmak, kürtaj yaptırmak gibi risk faktörleridir. Bizim tarafımızdan değiştirilemeyen risk faktörleri ise adet görmeye erken yaşta başlamak, geç yaşta menopoza girmiş olmak, doğurmamış olmak, emzirmemiş olmak, genetik yatkınlık bizim değiştiremeyeceğimiz risk faktörleridir. Meme kanseri bayanlarda yaş arttıkça görülme sıklığı artan bir kanser türüdür. Erken yaşlarda ya da erken evrelerde tanındığı, yakalandığı zaman tedavi yaklaşımlarıyla hiç kanser olunmamış gibi hayat sürdürülebiliyor. Meme kanserini erken tanımada kullanacağımız parametrelerin en başında kendi kendine meme muayenesi, klinisyene meme muayenesi gelmektedir. 20 yaşını geçen her bayana ayda bir defa kendi kendine memesini muayene etmesini öneririz. Yılda bir defa da hekime gelerekten memesini muayene ettirmesini bekleriz. 40 yaş ve üzeri bayanlara meme kanserini erken tanıma ve tarama amaçlı mamografi filmleri çekeriz. Mamografide görülen tetler, farklılıklar olur ise daha ileri tetkiklerle kanseri tanımaya ve teşhis etmeye gayret gösteririz. Konya Şehir Hastanesi 3. basamak bir hastane olup ketemler, aile sağlığı merkezleri gibi yerlerde taramalarda şüphe olan, memesinde kanser tanısı şüphe olan kişilerde hastanemize refere edildiği zaman hastanemiz bünyesinde bulunan meme ünitesinde sadece meme ile uğraşan genel cerrah, diğer klinik uzmanları vardır. Multidisipliner bir çalışma süreci izlenmektedir. Biyopsiler de radyoloji tarafından kalın ve ince iğne ile alınabilmektedir ve herhangi bir kesiye ihtiyaç duymadan ultrason eşliğinde iğne biyopsisi alınaraktan hastalığın teşhisini sağlamak mümkün. Erken evrede teşhisi konmuş hasta tedavi aşamasında Başlangıçta multidisipliner konseyde görüşülür, değerlendirilir. Daha sonra alınan karar doğrultusunda önce cerrahi, orta ve lokal ileri evre olanlarda da önce neoadjuvan kemoterapi, arkasından cerrahi uygulanaraktan tedavi süreci başlar ve kliniklerin uygulamalarıyla nihayete erdirilir. Erken yakalanmış ve zamanında tedavisi başlanmış hastalar tedavi süreci bittikten sonra hiç hastalığa yakalanmamış gibi hayatını sürdürür, idame ettirebilir. Kanserden korkmamak lazım, geç kalmaktan korkmak lazım. Geç kalındığı zaman vücudun diğer kısımlarına yayılmış bir kanserle kliniğe gelinmiş olacak. O zaman yapılacak şeyler var ama geç kalmamak bizim en önemli tavsiyemizdir. Bayanlarımıza farkında olmalarını, kendi memelerini muayene etmelerini, rutin kontrollere gelmelerini tavsiye ederiz. Biz Konya Şehir Hastanesi Meme Ünitesi ekibi olarak kendilerine en üst düzeyde hizmet verme durumundayız. Temennimiz hiçbir bayanımız meme kanseri olmasın. Meme kansersiz, sağlıklı, mutlu nice yıllar dilerim.